Köydedir. Pirlerin köyünde. Kusura bakma, illa ki burada Amojunlar illa Ape Siso bize bir türkü söylesin. Tabii ki bir şey diyeceğiz. Selam, saygılar sizlerin olsun. Ez derketim Heyder Baba, bendeki xemin girêda, verindeki serimin kir, kezeb gurçiyim candan, kezeb gurçiyim candan. Verindeki serimin kir, kezeb gurçiyim candan, kezeb gurçiyim candan. Gule rabe xel bakem, dora xeji care serkem. Ew çirkin ateş cemte, devriye xet kapanke, devriye xet kapanke. Ew çirkin ateş cemte, devriye xet kapanke, devriye xet kapanke. Sidarine ye var dibim, rindikamın derdi kevim. Care helamında serke, harbi vicane tekevim, harbi vicane tekevim. Care helamında serke, harbi vicane tekevim, harbi vicane tekevim. Sermeni ve kaderim, sisotu tere kuderim. Ev girtini min nagiri, yer berdidim ye geri, yer berdidim çamurcıyı. Yar girtini min nagiri, yer berdidim ye geri, yer berdidim çamurcıyı. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Allah sağ ol.
Kusura bakmayın Zamojunlar, biraz yorgunuz.
Yok,
sesimiz şey.